Merhabalar, 6 Şubat Cumartesi 2020 tatil günündeyiz. Biraz daha uzun vadeli neredeyiz onun değerlendirmesini yapalım. Dolar TL ile başlayalım. Dolar TL geçen hafta içerisinde çok ciddi değer kazanımına uğradı Türk lirası dolara karşı. 7.05 küsurlarda kabaca 7.06'da kapandı. Çok kısa olarak bakarsak gördüğü en düşük düşükten en düşük fiyat 7.03 diyebiliriz. Yakın dönemdeki yani 14 Ocak, 17 Ocak değil, yani Ocak ortasından 7.50'den buraya kadar düşüşün en erken geri alımı 7.15. 7.15 çok çok kısa vadeli bir pozisyon kapama seviyesi oluyor ama şöyle biraz dışarıya çıkıp bakınca uzun vadeye geçince hatta günlüğe geçelim. Gördüğümüz şu, bir kere bu 8.50 seviyede uzun süre daha görülmeyebilir gibi görüyorum. Ve özellikle bu Haziran ayından gördüğümüz 6.70 seviyelerden 8.50 zirvesine çekilen çizgilerden, yani Fibonacci seviyelerinden gördüğümüz kadarıyla bu 7.10 seviyesi önemli bir destekti. Son destekti, belki buralara kadar bir düşüş söz konusu olabilir. Yani 6.70'ler artık bir sonraki doğal hedef. Arada uzun süre kaldığımız hep herkesin üzerinde durdu. 6.85 seviyeler bir orada çapa sistemine benzer yapay bir çapa sistemi konulmuştu. Maalesef o zamanki politikalardan dolayı uzun süre baskı altında tutuldu ve 8.50'ye doğru çok hızlı gitmesine neden oldu. Ama baktığınız zaman o dönem 7'den dolar alan birileri varsa arada faiz uğradığı faiz kaybıyla şu anda zararda. Öyle diyebiliriz. O günkü 7 lira bugünkü 7.09'u karşılamıyor. Çünkü o dönem likit fonda dursaydınız sadece bugün çok kaba hesapla 7.20-7.25 arası bir kazancınız olabilir. Yani bütün bu hareketi dolar olanlar yukarı yönlü hareketi aslında realize etmedilerse bir aşamada şu anda zarardılar. Bu kadar da dramatik bir değer kazanımı var Türk lirasında. Bunun dolayısıyla dediğim gibi kısa dönemde geri dönmesi için çok çok büyük bir defekt oluşması lazım. Ya politikada ya çok majör bir olay olması lazım. Sadece teknik nedenlerle bunun dönüşü için hiçbir işaret yok. Şimdi gelelim ons gümüşe. Ons gümüş yukarı yönde hareket edebilir diyebileceğimiz enstrümanların başında geliyor. Bir hafta 10 gündür çok ciddi bir çalkalanma var. Hepimiz biliyoruz.
Özellikle 30 dolardan olan geri çekilme 25 seviyelerin hemen yükseklerinde sonlanarak 26 sonlanarak haftayı 26.80-90 gibi kapattı. Burada önemli olan grafik olarak aslında iyi gözüküyor teknik olarak. Yani altın mı gümüş mü bir tercih yapılacaksa herhangi bir makro nedenden dolayı bunu kesinlikle gümüş olması gerektiğini düşünüyorum. Ama şu anda işler çok ters rüzgar esiyor altında. Yani tek başına gümüşün de gitmesini biraz zor görüyorum. Ama teknik olarak gördüğümüzde bu 27'li seviyelerde geçtiği sürece, 27 sayıları gördüğümüz sürece yukarı özellikle 28'e doğru hareket, onun sonrasında önünü açık ve bu sefer artık 30'da durması zor. Yani ondan sonra gider diye düşünüyorum. Yani gümüş eğer dolar geçmeyi düşüneniniz varsa gümüş alın daha iyi. Öyle diye düşünüyorum. Yani kendi düşüncem bu şekilde. Gümüşte olumluyuz. Gram gümüşe bakalım bundan sonra hemen. Gram gümüş genelde çünkü TL'deyiz. TL'de olduğumuzu söylüyoruz zaten. TL olunca tabii gümüşü de TL'den çevirerek yapacağız. Burada görünüş biraz daha farklı. Yine uzun dönem grafiklerinde bir çok uzun süreli Ağustos ayından beri gelen bir yatay seyir var. Aşağıda 167 gibi bir seviye, yukarıda 220 gibi bir seviye arasında bir choppy trade diyeceğimiz aşağı yukarı çok günlük yapmıyorsanız işlem yaptıkça para kaybedeceğiniz bir seyir söz konusu. Burada ortalamalar tamamen yataya döndü neredeyse. Sert bir şekilde yukarı gitmesi için iki şey olması lazım. Bir, gümüşün dolara karşı değer kazanması lazım. Bir de tabii Türk lirasının değer kaybetmesi lazım. O yüzden ben burada aslında durmamın nedeni, gümüş almamamın nedeni aslında bu iki olayın birden olmasını zor görüyorum. O yüzden gümüşte de bekliyorum. Gelelim ons altına. Ons altın Perşembe günü 1780'li sayı rakamlara kadar geriledi. Bu ne demek? Bu aslında yapıyı teknik olarak bozdu. Orta vadeli düşüş trendini bir kere daha gündeme getirdi. Bu seviyelerden çok kısa dönemde bir tepkisel yükseliş olduğunu görüyoruz. 1825'e kadar bu tamamen normal sayılmalı. 1814 kapanış haftalık. 1825'e kadar arkaya bile dönüp bakmamak lazım. Önemli seviye tekrar 1850'nin geri kazanılması gerekir. Bunun dışında yine burada da günlüğe çevirip uzun dönem baktığımızda Çok kaba bir şekilde eğer Mart dibine, yani Mart 2020 pandeminin başlangıcında gördüğümüz, 2020'de gördüğümüz düşük seviyeden çizeceğimiz çizgilerde tekrar ana hedefin %50 geri oranı olan daha önce de düşük gördüğümüz 1760 olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu 1760 seviyesi önemli ve doğal bir hedef gibi gözüküyor. Bu 1785'teki geçen hafta gördüğümüz, Perşembe günü gördüğümüz düşük seviyesi kırıldığı zaman, Perşembe günü, Cuma günü çok net hatırlamıyorum. Video olmasına rağmen net hatırlamıyorum ama yani yeni bir düşük olması halinde zaten 1765 aranacaktır. O açıdan da dikkatli olmak lazım. Yani altın almak için çok erken. Şimdi gram altına bakalım. Türk lirası cinsinden enstrüman altın olarak baktığımızda burada durum tabii daha da dramatik bir hal aldı. Dolar TL'deki düşüşle ons altındaki düşüş birleştiğinde 540'lı seviyelerden 410'lara kadar inen bir gram altından bahsediyoruz. Bu çok ciddi bir kayıp aslında. %25 kadar herhalde kafadan söyleyebiliriz. %25 civarı bir değer kaybından bahsediyoruz. Bundan sonraki doğal hedef, aslında burası önemli bir seviye, 410 seviyesi. Niçin önemli? Yine uzun vadeye baktığımızda geride şöyle gösterelim. 2018 Kasım'ındaki 200 yuvarlak rakamla 200 civarındaki gram altın fiyatındaki düşükten yukarıya çektiğimizde bu yükseliş trendinin önemli desteklerinden biri 410 seviyesi. Bir sonraki destek aynı zamanda Haziran'da da, Haziran 2020'de de gördüğümüz 370 seviyesi olur. Yani buralar artık altının uzun vadeli trendini sarsabilecek değişiklikler. Şu anda zaten iyi ihtimalle uzun dönemde de çok dramatik bir yükseliş olmayabileceğini düşünmeye başladık artık. Çünkü çok ciddi bir hiperenflasyon oluşmazsa dünyada altında çok majör bir yükseliş için teknik gerekçeler azalıyor. Dolayısıyla tekrar kısa vadeye dönersek gram altında şu seviyeler, yani bu 440 seviyeleri tekrar geri kazanılmadan başka baskının bittiğinden söz edemeyiz orta vadede özellikle. Yani geri çekilmeler olacaktır. Çapraz olan farklılıklarla. Ama burada da yani aşağı yönde hareketin sürebileceğini düşünmek lazım. Euro dolara bakalım. Euro dolar için Dolar endeksindeki hareketi takip etmek için Euro doları kullanıyoruz kabaca. Geçen hafta önemli bir şekilde beklediğimiz gibi sakin sakin 1.19.80 seviyelerin hemen altına kaydı. Burası önemli bir destekti. 1.18.90'ın 1.19'un ana dönüş noktası olabileceğini söylemiştik ama 1.19.80 seviyesi neresiydi onu hatırlayalım. Kasım 2020 ile Ocak 2021 arasındaki büyük yükselişin 1.16'lardan 1.23'e gelen fiyatın %50 geri alımıydı. Onu biraz altına sarkarak tekrar yukarı döndüğünü görüyoruz. Yukarıda tekrar bu sefer 1.20.70 direnç olacaktır. Onun üzerine atma çabasında olsa da bir süre daha bu çiftin yatay gitmesini beklemek lazım. Dolar yani hemen bir anda değer kaybetmeye başlayacak gibi gözükmüyor teknik olarak. Ama 1.21.70 özellikle yukarı yönde tekrar aşılırsa bunun da tekrar Euro lehine bir gelişme olduğunu düşünmek lazım. Evet, bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.